3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Sakin ol.
Dur, tamam, sakin. Her şey yolunda. Arkadaşlar nasılsınız?
Evet.
Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Efe'nin bu heyecanının sebebini merak ediyor olabilirsiniz. Efe'nin bugün mezuniyet eğlencesi var. <laughs> Arkadaşlar Efe 4. sınıfta.
Evet.
Ve artık mezun oluyor 4. sınıftan.
Evet.
Evet.
Annem ne oluyor? <laughs>
Dördüncü sınıfı bitirip okulu yapacağım.
Tamam da ikiniz de deli gibi hareket ediyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar mezuniyet balomuz var bugün. Mezuniyet balomuz için şimdi hazırlanacağız. Güzel bir üstümüzü giyineceğiz. Efe ile Emir'in bakalım değişimi nasıl olacak ve gideceğiz.
Ve sonra gideceğiz.
Onlar hazırlanmaya gittiler bile arkadaşlar. Buradan görünüyor.
Başım ağrı girdi.
Önce saçını yapmamız gerekiyor biliyorsun değil mi? O yüzden bir tişörtünü giyin gel Efe, tamam mı?
Hayır, ilk önce üstüme giymem lazım.
Sen de bence giyin gel. Hadi senin de saçını yapacağız. Anneciğim hadi ya, burada mumyaya döndüm. Heh, tişörtü giydin. Emir giyindi mi? Tamam, şimdi saçları yapıyoruz. Gelin bakalım. Şimdi önce bir jölemizi çıkaralım.
Bakın saçım böyle normalde arkadaşlar, böyle duruyor.
Buyurunuz. <laughs> Öyle yapacağız saçını. Annem öyle yapmayacağız ki.
Şöyle mi olsun saçım?
Böyle mi olsun saçın?
Ama anne bunu tekrardan da yapsan.
Anne, şu an biliyor musun böyle sanki okula gideceğim ama okul okul gibi değil.
Güzel olacak, merak etme.
Böyle arkadaşlarımı göreceğim tahmin şu an öyle bir tahmin aklımda öyle bir şey yok.
Hani anne
Dur bakalım, dur.
Değişik bir duygu altındayım.
sürpriz yapıyorduk ya.
Heh?
O kıyafetimden.
Evet benziyor ama bir artık hazırlanalım. Yetişemeyeceğiz. Değişimi gelsin. Efe'nin saçlar tamam. Şimdi kıyafette. Ay Emir gel annem, gel gel.
Böyle Emir saçı burasına kadar geliyor. Bak Emir, dön arkana.
Abisi saçıyla hakkında yorum yapma.
Dön arkana.
Evet şimdi Emir'in saçlarını çok güzel yapacağız değil mi abisi?
Haaland. Evet.
Çok yakışıklı olacaksın, anlaştık mı? O zaman başlayalım mı?
Ben bekliyorum içeride.
Hadi bakalım başlıyoruz. Emir de çok yakışıklı oldu. Şimdi üstümüzü giymeye koş, abiyi çağır. Heyecanlı mısın? Değişime hazır mısın?
Evet, ayakkabılarımı da giyinecek miyim şimdi?
E tabi şimdi ayakkabılarını yavaşça giyineceksin.
Temiz ya.
Ve hazır mıyız gençler? Ha? Bakayım. Efe yakışıklı oldun ha. Hadi bakalım. Ama <laughs> bütün karizma yerleri.
Cep de yok ki. <laughs> Şöyle cep nerede? Şöyle poz vereyim.
<laughs> O zaman sıra Emir'de. Çekil bakalım, köşeyi Emir'e ver. Emir Bey hadi. Siz de hazırlayalım mı?
Evet.
O zaman Emir de hazırlansın.
Emir de hazırsa artık partiye gitme zamanı. Hadi yürü abinin yanına. Koş koş koş.
Abi parti.
Hazır mısınız gençler?
Evet.
Ha?
Ben anne mıstık kullanırım.
Emir sen heyecanlı mısın?
Evet.
Senden daha heyecanlı oğlum, farkında mısın? <laughs> Sen de gırı.
Aa, elim yaladı.
Emir ne yapacaksın partide?
Ve böyle dans ediyorum.
Gördün mü nasıl dans ediyor? <laughs> Seni de göreceğiz Efe, bakalım. Arkadaşlarını göreceğiz ilk defa. Ben ilk defa değilim ama arkadaşlar onları ilk defa görecekler. Hadi gidelim. Hadi bakalım çıkıyoruz. Buyurunuz yakışıklılar. Efe, kavalyem benim. <laughs> Yani baloda benimle dans edeceksin. Ha? Edecek misin?
Niye
Çocuklar nasıl, hiç konuştun mu arkadaşlarınla?
Ali ile konuştum. Enes'le konuştum. O gelmiyor. Ali ile konuştum.
Hazırlanmışlar mı? Çıkmışlar mı?
Ali çıkmış. Ali Alpay Hoca'yı alıp geliyormuşlar Ali.
Aa süper.
Ali Alpay Hoca ile geliyor.
Hadi bakalım. Lavlara basma Efe, dikkat et. Baga girdiler gene. Annem zorluk yapma, üstüm başım bembeyaz. <laughs> Şimdi düşeceksin. Yuvarlanacaksın. Benim bakalım. <laughs> Efe vallahi senden daha heyecanlı bak. Anne?
Eyüp Sultan buradan mı gidiyor?
Vallahi buradan gidiliyor herhalde.
Sultanahmet'te Eyüp Sultan.
Eyüp Sultan'da oğlum.
Ne Sultan gitmek?
Emir uyuma tamam mı?
Yat oğlum şuraya.
Hayır hayır Emir sakın uyuma anneciğim, saçın bozulur sonra. Yakışıklı olamazsın o zaman bak. <laughs> Tamam diyor hemen. Sen de bence o camı kapat. Çok rüzgar esiyor anne bak. Saçım bak biraz kısa ya normale göre. Şey yapmasın, bozulmasın diye diyorum. Uyuma sakın, kurban olayım Efe, tamam mı? Bugün değil ya, en azından bugün uyuma, başarabilirsin, güveniyorum sana. Anlaştık mı? Heyecan var mı heyecan? Geldik. Ha? <laughs> Sanki şimdi başladı heyecan artık ha?
Uyumadı.
Demiyor ki Efe uyumadı.
Geldik vallahi, hadi gidelim bakalım.
Otoparka giydik.
İlk üst kata çık. Efe sizinkiler. Gençler orada. Hadi inin bakalım.
Efe ne? Efe.
<laughs>
İyi misin?
Nerede bizimkiler acaba? Önümde bir prenses var, yürüyor ya. Bu kim böyle? <laughs> Sese bak, aman Allah'ım. <gasps> Eyvahlar olsun. Bu ne böyle?
Kıyafet mıyafet bozuldu kalmadı. Gençler. Gelin hadi. Evet. <laughs> Oğlum hayır gel buraya. Eyvallah olsun. Ay ne güzel olmuşsunuz böyle. Rica ederim. Anneciğim terlersiniz. Buraya gene gelirsiniz ama şu an değil. Hadi yürü. <gasps> Aman Allah'ım.
Ali'yi son anda
Bak terlemişsin bile.
gebertiyordum.
Hadi yürü. Hadi inin bakalım. Yavaş yavaş. Hadi. Yusuf hemen nasıl ortama alıştın? Hadi yürüyün.
Benden çıkıyoruz. Umut diyor ki kırılır mı lan burası acaba?
<laughs> Yürü hadi.
Umut da arkada <laughs> Yusuf'ta ne yaşanıyor şu an?
Ha? Gel yürü bakalım gel. <laughs> Tubi de geldi. Evet gördüm. Hoş geldiniz. Efe ile Emir'i biraz zor ikna ettik de yukarıda bak ne görünüyor abla.
Dır dır dır.
Hayır asla. Parka gireceğim diye tutturdular da zor ikna ettik. Gelin hadi oturalım.
Heyecandan beni görmüyor. Arkadaşım Mahmut geldi. Oraya gidiyor ve biz arkasında bizi görmüyor.
<laughs> Hadi oturalım. Efe kardeşinle de çekil fotoğraf, tamam mı? Bak yanında. <laughs> Ali sen al Emir'i, boş ver Efe'yi. <laughs>
Şöyle olunca daha karizma.
Emir bir de kardeşin tek çekilsin. Gel buraya, bir kardeşin tek çeksin.
Beni çekecek.
Çekil bence. Ha? Çekilsen iyi olur. Geç bakalım. Emir çok güzel poz verdin. Aferin sana. Lütfen güzel bir poz.
Ses 1 3.
Hadi yürüyün bakalım yemeğe. Heh. <laughs> Hakim Bey yürüyün. Anneciğim sen giyemezsin. Emir gel buraya oğlum. <laughs> Emir gel biz masaya gidelim.
Birinci Dünya Savaşı'na hazırlık yapıyoruz.
Hı hı.
4Y. Bugün burada sevdiklerim ve arkadaşlarımın önünde İlkokul 4. sınıf mezuniyetinde eğitimime devam etmek ve hayatımda yeni bir sayfa açma sözü veriyorum.
Emir'i gördün mü? Koşuyor.
Bilgiye olan sonuna geldim. Ama öğrenme yolculuğum burada bitmiyor. Her yeni deneyim bilgimi geliştirecek ve hayatımda yeni bir sayfa açmaya söz veriyorum.
Bir ara gitti bizim ya.
<laughs> Azra unuttu, gülmeye başladı.
Biz bir ara gülmeye başladık Muhammed'le.
<laughs>
Yiğit Ali Bülbül. Efe.
Hep beraber ondan geriye doğru sayıyoruz. 2, 1. Bravo!
Annem çok güzel dans ettin. Aferin sana. Efe mezuniyet töreninde Brawl Stars.
Ya kızlar böyle oynak oynak şeyler yapıyor, biz de ne yapalım?
Oğlum oynak oynak şeyler çalmak zorunda, doğru mu?
Biz de ne yapalım dedik.
O zaman niye buradasın? Niye oynamıyorsun?
Abi zorunda değil, zorunda değil. Kupa kasıyoruz. Zorunda değil.
Oğlum.
YBC ile Lazız. Biz YBC ile Lazız kupa kasıyoruz. Aynen.
Al oh oğlum ya. Ah oğlum.
Gel gel. Hani şu an Kaan'la Çınar da oynuyor.
Emir. Gel.
Duygu ve düşüncelerini alayım.
Hapşurmak üzere bir dakika.
<laughs> Bir şey diyeyim mi sana? Efe ne yapıyor gördün mü?
Ne yapıyorlar orada?
Brawl Stars oynuyorlar.
Böyle mezuniyet eğlencesi mi olur ya? Brawl Stars'lı ya. Bir şey diyemiyorum.
Ama diğer top çekilişine katılacağım.
Aa, o toplar o yüzden miydi? Top çekilişi varmış.
Peki varsa?
Çekiliş yapıyormuş, topları hediye edecekmiş. O yüzden gelmiş. Çıkmadı mı sana bir şey? Olsun annem, bir şey olmaz.
Ne zaman gideceğiz?
Birazdan bitiyor, kalkarız artık.
Oynamaya devam edelim mi?
Hayır oğlum, Brawl Stars oynamak ne?
Oynamak işte.
Hadi artık giyinin.
Giderim artık yeter.
Yoruldun mu?
Yorulmadık biz. Brawl Stars oynadık biz neredeyse.
Al bunu anneciğim, giyin. Bir. Sen de hadi bunu giyin. Tamam hadi su iç bakalım önce. Heh, hadi ver bunu, baba giydirsin ceketi sana. Ceketini al. Sen kendin mi giyeceksin? Arkadaşlarına bay bay yaptın mı?
Ali'ye falan yaptık.
Hadi bakalım gidelim.
Kim var böyle?
<laughs> Oo, bayağı serin hava.
Yok, kırılmış hava.
Allah Allah.
Tabii. İlk geldiğimizde biz dışarı çıktık ya Ömer'le. O zaman hava daha serindi.
Hadi teyze Hoşko'yla anneanneyi öp Efe.
Alamadım.
Arabaya binelim hemen, serin. Terlisiniz.
Gitme bu.
Efe. Her şey için teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ederiz.
Dedi. Sonra ondan sonraki gün ne gideceğim dedi.
Görüşürüz abla.
Ben şimdi sizi takip edeceğim. Ömer'den alacağım bir şey var.
Tamam, tamam.
Ondan sonra yallah.
Tamam hadi bay bay. Bir gecenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız gençler. Yayında ve yapımda emeği geçenleri
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
bay bay.